Ne hakkında araştırma yapıyorsun? Bondita'nın hastalığıyla mı ilgili? Ben de bakayım.
Beni duymadın mı? Hadi git.
Her şeyi halledeceğini biliyorum. Ama bütün gece uyanık mı kalacaksın? Neden tek başına uyanık kalıyorsun? Ben de senin yanında uyanık kalamaz mıyım? İyi veya kötü günde sana her zaman destek oldum ben.
Mini, biliyorum. Ama insanlar seni burada görürlerse ne derler bu saatte?
Ne zamandan beri insanların ne diyeceğini umursuyorsun? İnsanların ne dediğini önemsiyor musun?
Kendimle alakalı olsaydı önemsemezdim. Ama burada kendine olan saygından bahsediyoruz. Üzerime bir dağ çökse bile benim umurumda olmaz ama birinin senin dürüstlüğüne laf etmesi durumunda ben çok üzülürüm ve sinirlenirim. Buna asla dayanamam.
Benim için gerçekten bu kadar endişelenmiş olsaydın şimdiye kadar evlenip Londra'ya gitmiş olurduk. Karının sorununu çözmeye çalışmak yerine Anirudh. Benim kendime olan saygım mı daha önemli yoksa senin amacın mı? Sadece Bondita'nın değil, her kadının hayatını değiştirmeye çalıştığın doğru mu? Ben de bir kadınım. Sana yardım etmek benim görevim değil mi?
Mini bu...
Bunu biliyorum. Şarkı durdu. Bu da Bondita'yı banyo için uyandırmam gerektiği anlamına geliyor. Seni ve inatçı yöntemlerini benden daha iyi tanıyan var mı? Bondita, Bondita uyan. Teşekkür ederim. Ne? Anirudh beni uyandırmadı mı?
Bondita uyan.
Bondita, uyan. Hadi.
Seni uykundan uyandırmayacağım. Çünkü ben kazanacağım ve sen uyumaya devam edersen kaybedeceksin. Uyku ve huzurunun tehlikeye düşmesini sağlamak için verdiğim bu mücadelede seni yeneceğim. Bondita hayatından gitmek zorunda kalacak. Anirudh, çünkü sen yalnızca Sodamini'ye aitsin. Sadece Sodamini'ye. Hep mutluluğumun sebebi olmanı istedim ve bu gerçekleşecek.
Bu şey senin hastalığını yok edecek, tamam mı? Söyle. Pederin çözümü işe yarayacak mı?
Mutlaka işe yarayacaktır. Bu kesin çözüm. Büyükler bile buna dayanamadı. Gelin ne yapabilir ki? Sonuçta o sadece bir çocuk, öyle değil mi efendim?
Pekala. Niye hala buradasın sen? Tavuklar kıkırdayıp boğazlarını temizledikten sonra mı Bondita'yı uyandırmaya gideceksin? Gelinin güneşin ilk ışıklarıyla uyanması gerekmiyor mu? Ama bu evde her şey yanlış yapılıyor. Evin büyükleri uyandı. Ama gelini hala içeride uyuyor. Tanrı biliyor ya, şayet bugün de yatağını ıslattıysa... <laughs> Bondita! Bugünkü durumun nasıl? Bugün temiz misin? Söylesene, hastalığından kurtuldun mu?
Ben yine yatağımı ıslatmışım.
Uyuyakaldım. Bu Bondita'nın da uyanmadığı anlamına mı geliyor?
Kendinden çok emindin değil mi? O zaman çözüm neden işe yaramadı? Yoksa nazarı ona mı çevirdin? Ne oldu? Bir geceliğine bile karına bakamadın mı? Sonucu görmüyor musun? Yatak yine ıslanmış. Öyle mi Anirudh? 6 günün biri geçti bile.
Yaklaşan bayramdan önce bu kızın alışkanlığı düzelmezse o zaman annesinin evine geri dönmek zorunda kalacak. Triloçan, sorumluluk almakla onu yerine getirmek aynı şey mi? İnsan söyledikleriyle değil, yaptıklarıyla anlaşılır. Değil mi Anirudh? Ha, söylesene.
Amca, Anirudh'un bunda hiçbir suçu yok, yemin ederim. Gece beni defalarca uykumdan uyandırdı. Ama ben yine de bir hata yaptım. Bundan böyle bir daha tekrar yaşanmayacak. Eğer annem buraya gelmiş olsaydı...
Bondita, sessiz ol. Bir kelime daha etme.
Bondita'yı ben temizlerim.
Bu ne? İlk önce odayı güzelce temizleyin. Odaya parfüm sıkın ve sandal ağacı tütsüsünü yakın. Bu pis kokudan bir şekilde kurtulun.
Triloçan, Bihari neden gelinimizin pisliğini temizleyecekmiş ha, söyler misin? O Anirudh'un karısı değil mi? Bu kızın bütün sorumluluğunu üstlenmedi mi? Yani bu pisliği temizlemekle de ilgilenecek. Evet Anirudh, eşinin yaptığı pisliği bugün sen temizleyeceksin. Hem evimizi hem de hayatımızı dolduran bu kokulardan kurtul. Bihari kes şunu, bırak. Gel buraya. Bihari o paspas ve kova Anirudh için geldi. Toplumdaki pisliği temizlemeye çok düşkündür kendisi. Dolayısıyla bugün kendi evinden başlayacak. Bu kızın pisliğini temizleyerek insanın devrimi kendi evinden başlatmasından daha iyi ne olabilir ki?
Sen ne diyorsun Binoy?
Yanlış bir şey mi söyledim? Devrim sadece konuşarak mı yapılır?
Efendim, ben yaparım.
Ne dediğimi duymadın mı Bihari?
Anirudh'u ne yapmaya zorluyorsun sen? Karısının yaptığı pisliği temizlemek hoş mu görünür?
Triloçan, bu çocuk sadece bir koca ya da oğul değil, büyük bir devrimcidir. Toplumda kadınlara yol gösterecek bir mesihtir kendisi. Ve mesihler başkalarına öğüt vermeden önce kendileri uygulamazlar mı? Söyle bana, bir sürü önemli konuşma yaptın Anirudh. Şimdi onları gerçeğe dönüştürme zamanı.
Pisliğe tahammül edemeyen Anirudh bunu asla yapamaz.
Yüzyıllardan beri sürdürülen yanlış bir geleneği devam ettiremeyiz. Deneyebilir ve düzeltebiliriz amca. Ben bu değişim için buradayım. Bu gelenekler ilerlememizi engelleyen pranga gibiler. O prangaları kırmak zorundayız. Bunu başka türlü başaramayız.
Bir gölge gibi her daim yeğenimin yanında kalabilir misin?
Gölge yalnızca ışıkta vardır. Ben Anirudh Roy Chaudhry. Karanlıkta bile destekleyeceğim.
Anirudh bırak şunu. Bu iş sana göre değil.
Hayır Mini. Bunu yapmalıyım. Mini, buradan gitmeni istiyorum. İşimi yapmama izin ver. Bırakın sorumluluğumu yerine getireyim ben.
Triloçan, sana demedim mi? Anirudh bütün bunları yapamaz. Lüks içinde yetiştirildi. Hoş kokularla dolu havayı soludu. İthal parfüm kullandı. Pislik sadece ayakkabısında bile olsa bütün vücudunu yıkar. Sadece ipek giyen biri. Paçavra giyerse kızaracaktır. Triloçan, sen de çok iyi biliyorsun ki ben kızarıklık tedavisinde uzmanım.
Biz toprak sahibiyiz, asla taviz vermeyiz. Herhangi bir taviz vermek zorunda kalırsak üzülürüz. Dürüst olmak gerekirse Anirudh için çok üzülüyorum. Bu kız yüzünden çok acı çekiyor. Böyle devam edemez.
Bağış için 50 çift giysi, altın heykel, lotus çiçekleri. Düzgün yazıyor musun? Bunlar gelecek bayram için gerekli olan malzemeler. Sakın hata yapma. Yoksa vereceğim cezayı zaten biliyorsun değil mi?
Efendim, artık kalkabilir miyim? Lütfen.
Sessiz ol. Bir kelime daha dersen cezanı arttırırım. Sihirli çözümün işe yaradığını söylememiş miydin? İşe yaradı mı? Şimdi cezaya katlanmalısın. Bütün gün böyle kal.
Sizin nazarlarınız bile sorunu çözmezken nazarlığın Bondita'ya etki etmesini nasıl beklersiniz ki efendim? Onun yaramaz olduğunu söylemiyor musunuz siz her zaman he?
Bondita! Buraya gel. Hemen. Gel bakayım. Dur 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 orada. Geri git git. Arada 4 kol mesafe bırak. Hala saf olmadığını unutma. Söyle bakayım. Koluna takman için verdiğim nazarlığı çıkardın mı? Çıkarmaman gerekiyordu.
Hayır amca, yemin ederim.
Gevşek bağlanmış galiba. Efendim, peder bana nazarlığın ancak vücuda dokunursa işe yarayacağını söylemişti.
Hı?
Gevşek değil ki, çok sıkı bağlı. Gel kendin bak. Burasını bile çizdi. Amcanın emri böyleyken ben nasıl dışarı çıkartabilirim ki? Ama bir şeyi anlamıyorum. Sorunun kendisi olan, acıya neden olan, acı veren bir şey nasıl olur da bir sorunu çözebilir hiç anlamıyorum doğrusu.
Kes şunu. Sen ve senin sorunların. Neden alnına soru işareti dövmesi yaptırmıyorsun? Yaptığın tek şey tartışmak. Hiç utanman yok mu senin? Söylesene. Hayatta bir şeyler başarmak için insanların acı çekmesi gerekiyor. Anirudh senin yüzünden çok acı çekiyor. Genellikle bir kadın kocasına hizmet eder ve onun onurunu yükseltmek için çaba harcar. Ama burada zavallı koca karısına hizmet ediyor. Annem bunu öğrenirse hoşuna gider mi? Seninle övünür mü? Harika, harika. Nerede o? Nereye gitti?
Bu tedavi Bondita'da işe yarayacaktır.
İçeri girmeden kapıyı vuramaz mısın Bondita? Sen hiç terbiye almadın mı?
Ne dediniz? Terp de ne demek oluyor? Lütfen beni bağışlayın avukat bey.
Tamam.
Lütfen bağışlayın beni.
Tamam dedim.
İlk özrümün sebebi sizi zorlamakla hata etmemdi. İkinci özrümün sebebi ise yatağımı ıslatma sorunum yüzünden kusmanızdı. Gerçekten çok üzgünüm. Bu nedenle beni annemin evine göndermenizi rica edeceğim sizden. Annem yatağımı temizlerken kokudan dolayı asla kusmazdı. O hiç suratını da ekşitmezdi. Sessizce yatağı temizlerdi. Ne de olsa anne annedir, değil mi? Kimse onun yerini tutamaz. Herkes anne gibi sevebilir mi? Ne dersiniz? Öyleyse neden beni anneme göndermiyorsunuz avukat bey?
Seni hiçbir yere göndermek zorunda değilim Bondita. Sorununa bir çözüm buldum ve bunu halledeceğim.
Buna nasıl bir çözüm buldunuz ki? Tatlı ve tuzlu yiyecekler yememi yasakladınız. Sabit miktarda su içiyorum üstelik. Bu sefer neyi bırakmam gerekiyor avukat bey?
Hiçbir şey bırakmana gerek yok. Hatta yeni bir şeye başlamak gerekiyor. Hadi şimdi terasa gidelim. Hadi.
Motorlu araba çok güzel. Bu arabaya mı bineceğiz? Eğlencelidir değil mi?
İlk maaşımla sana hediye aldım. Al bak.
Oğlum daha çok al. Bir şey yemeden nasıl çalışabilirsin?
Anne, yemek yemek için aç olmak gerekir.
Pekala, dur artık. Yanımda bir çift gümüş halhal var. Lütfen onu karına ver, olur mu? Bu takıları verirsen mutlu olur.
Anne, neden senin halhallarını Sampurna'ya hediye ederek onu memnun edeyim ki? Bana yakışır mı? Lütfen sende kalsın.
Oğlum neden anlamıyorsun? O burada olmaktan mutlu değil. O da buradan şikayetçi.
Şikayetçi mi? Ne şikayeti?
Affet beni oğlum.
Anne söyle hadi.
Bu nasıl söylenir? Gelinim kocasının ona ucuz bir hediye aldığını söyledi.
Ama zengin kardeşi ise çok değerli hediyeler alıyor. Saçına bağlamak için altın bantlar, mücevher işlemeli bilezikler ve Tanrı bilir daha neler.
Anne, Sampurna gerçekten böyle mi söyledi?
Sorap, lütfen başka kimseye söyleme. Sana her şeyi anlattım çünkü buna sen mecbur ettin.
Anne çok hoşsun. Her şeyi tahammül ediyorsun. Keşke Sampurna senden bir şeyler öğrenebilseydi.
Sorap?
Senin için en sevdiğin yemekleri koydum. Al hadi.
Bu nasıl söylenir ki? Gelinim kocasının ona ucuz hediyeler aldığını söyledi.
Ne oldu? İncitti mi? Şimdi nasıl bir his olduğunu anlıyor musun bakalım? Birinin sana sevgiyle verdiği hediyeyi çöpe attığın zaman.
Dinle.
Senin probleminin çözümünü bu sağlık kitabında buldum bak. Şimdi kitapta yazılanları oku.
Ama nasıl okuyacağım bunu?
Nasıl yani? Okumakta zor olan ne var? Her şey Hintçe yazılmış. Oku işte.
Ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Tamam. Güneş birinin gözünü almışken nasıl olur da önünü görebilir ki? Ben senin için okurum. Kitapta şunlar yazıyor. Yogada her türlü fiziki hastalığı iyileştirebilecek çeşitli duruşlar vardır.
Her türlü hastalığımı. Nasıl peki?
Bondita, yoga ülkemizin çok eski bir tekniğidir. Ama ülkemizde bunun öğretilmemiş olması üzücü. Ama unutma, bir gün gelecek, yabancılar değerini anlayacak ve onlar da öğrenecekler. O zaman ülkemizdeki insanlar da yoga yapmaya başlayacaklar.
Anladım. O zaman ben gideyim.
Peki yoga ne olacak?
Yogayı uzak diyarlardaki yabancılar keşfedip öğrendiğinde yapmam gerekmiyor mu?
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Bugünden itibaren yoga yapacaksın.
Bundan sonra tatlılardan yiyebilecek miyim yani?
Eğer iyi bir performans gösterirsen sana sevdiğin tatlıyı veririm. Hadi bir kere de ağaç duruşu yapalım. Çok basit, korkma.
Nasıl yani? Basit olan duruş bu mu?
Bondita, bu basit bir duruş. Sadece ağaç gibi durmalısın. Sana nasıl yapılacağını göstereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.